Herkese merhaba. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Geçelim videomuza. Alişan Selçuk Tektaş'ın kızları Eyşan ve Ceyhan'ın mutlu etmek için onları çok sevdikleri oyuncuları olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le buluştular. Fox TV yayınlanan eğlenceli romantik komedi dizisi Sen Çal Kapımı'nın yıldızları Hande Erçel ve Kerem Bürsin yine gönülleri fethetti. Duyarlılıkları ile her zaman güzel mesajlar veren Hande Erçel ve Kerem Bürsin bu sefer de yine alkış aldılar arkadaşlar ve bizler de çok mutlu olduk. Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in güzel hareketleriyle ilgili. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.